VanGölü T V'de yayınlanan Gündemdekiler programının bu haftaki konuğu sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut, Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal oldu sevgili izleyiciler. Özal, özelde Van, genelde Türkiye olmak üzere birçok konuya değindi.
Şaşkın. İnanmamak için ölümüne inanıyoruz.
sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal çeşitli ziyaretler kapsamında Van'a geldi.
Bu devlette, millette mahiyetinde daha önce yapılması gereken şeyler var mı?
Özal, VanGölü T V'de yayınlanan Gündemdekiler programında gazeteci Ziya Türk'ün konuğu oldu.
Öncelikler nedir?
Van'a gelmesinin siyasi bir gezi olmadığını belirten Özal, sadece bölgeyi gezmek istediğini ifade etti.
Fahrettin arkadaşlarımız davet ettiler.
Evet. Evet.
Burada çeşitli aşiretlerle de bir beraber olduk. Yemek yedik, konuşma yaptık.
Evet.
Ee, sohbet ettik.
Evet.
Ben e, siyasi olarak bir gezi değil bu.
Evet.
Yani hiçbir siyasi partiye üye değilim. Hiçbir siyasi partinin adına da gezmiyorum. Ben e, bu davetlerle beraber bu, bu bölgeye gelip mesela buradan Ağrı'ya geçeceğim, sonra Hakkari'ye geçeceğim.
Evet. Evet.
Sonra döneceğim Ankara'ya, ondan sonra bir Batman yapacağım. Yani bölgeyi gezmek istiyorum.
Evet.
Ee, benim bu bölgeyi gezip bilgiler edinmem, e, vatandaşın durumu, gelecekle ilgili düşünceleri, kaygıları, bunları hem görmek istiyorum hem de e, buraya pek gelemeyen, gelmek istemeyen bazı siyasiler de herhalde onları da bilgilendireceğim.
Evet. Evet.
Birazcık fikir vereceğim, onlara bir görüş vereceğim, akıl vereceğim.
Evet.
Yani ben caddelerde gezdim, işte arabayla dolaştık.
Evet. Evet.
Ben hayretler içinde kaldım. Binalar güzel, yeni yapılmış. Tabii depremden sonra o dükkanların e, afişleri, işte tanıtımları, isimleri, iç, içeri bakıyorum, o dekorları o kadar güzel ki İstanbul'dan farklı değil ki.
Evet. Birçok şehirde evet.
Ya bunu ben, bakın ben epeydir gelmedim Van'a, ben böyle beklemiyordum açık söyleyeyim.
Evet tabii.
Ben bunu diyorsam hiç kimse bilmiyor.
Birçok evet.
Van'ı çok beğendim.
Evet.
Ee, şaşırtıcı derecede gelişmiş.
Evet.
İnsanlar da öyle. Ee, iyi insanımız var, güzel insanımız var Van'da bir defa. Onu
Sınır ticareti konusuna da değinen Özal, yaraya merhem olacak sınır ticaretini açmak lazım, dedi.
bu bölgelerin özellikle bu pandemi olayından sonra bütün Türkiye'de işte dediğiniz gibi demin siz söylediniz, servis hizmet sektörü önemli.
Evet.
Van'da zaten fazla bir sanayi yok.
Evet.
Ama hizmet sektörü ve ticaret çok önemli burada.
Evet.
E şimdi zaten pandemiden dolayı insanlar İstanbul'da da işsiz kaldı, burada da daha çok kaldı.
Evet.
Demek ki yaraya merhem olacak sınır ticaretini geri tekrar açmak lazım. Süratle. Tüm bu bölge için.
Süratle. Evet.
<coughs> Çünkü şimdi sen mesela sınır ticareti rakamlarına baktım ben. Ya bizim dışarıya sattığımız, ihraç ettiğimiz mal ithal ettiğimizden fazla.
Evet.
Yani Türkiye ekstra döviz sağlıyorsun. İran sınırı değil, Ermenistan sınırını da açacaksınız.
Tabii.